Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnsanoğlunun her ameli katlanır. Yapmış olduğun her iyilik, güzellik, hasene neyse onlar birebir verilmiyor. Onlar katlanıyor. Bir iyilik on katından yedi yüz katına kadar çıkıyor. En az on misli yedi yüze kadar katlanıyor. Senin niyetine göre, samimiyetine göre, ihlasına göre Allah-u Teala daha da nabar katlar, milyon trilyon verebilir senin niyetine göre. Allah-u Teala buyurdu ki ancak oruç müstesna. Oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim. Bakın hadisi kutsi'de Mevlana buyurdu. Oruç müstesna. Evet, yani e, her amel katlanarak verilir, bir karşılığı vardır ama oruç bundan müstesna. Bu hesabın dışında oruç. Niçin? Oruç benim içindir, mükafatını ben vereceğim. O şehvetini ve yemeğini benim için terk etti diyor. Evet kıymetli kardeşlerim, gerçekten de oruç hakikaten Allah içindir. Yalnızca Allah için tutulur. Yani şöyle bir düşünelim. Şimdi mesela sabahtan akşama kadar yemeden içmeden ne yapıyorsun? Oruç tutuyorsun. He? Allah'tan başka kimin için aç kalınabilir ki? Değil mi? Kimsenin hatırı için aç kalınır mı? Hatta biri çok sevdiğin biri için bile ne diyorsun? Ya senin hatırın için çiğ tavuk bile yerim diyorsun. Bak gene de aç kalırım demiyorsun ama yiyorsun yani. Anlıyor musun? Dolayısıyla ha bu aç kalmak Allah içindir. Başka kimse için olmaz. Mesela kanun çıkarılsa herkes oruç tutacak, kimse yemeyecek dense gider millet evinde yer, gene yer yani. Evet. Dolayısıyla ama Allah emredince ne yapıyorsun? Yemeği terk ediyorsun, içmeyi terk ediyorsun, şehvetini terk ediyorsun. Halbuki marketler dolu, manavlar dolu, halbuki buzdolapları dolu. He? Senin de belki karnın aç, miden kazınıyor ama yine de yemiyorsun. İşte kimin için yemiyorsun? He, Allah için. Mevlana ne diyor? Oruç benim içindir. Onun mükafatını ben vereceğim.